Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz hastayım, kusuruma bakmayın. Bu benim ilk videom ve ilk videomda Brawl Stars çekmek istedim. Hmm. Evet, Frank'i yeni çıkardım arkadaşlar. dört destansımız var, bir efsanevimiz, iki tane kromatiğimiz, bir tane de gizemlimiz var. Des ay bir, iki, üç. Yani süper enderler var hepsi. Enderlerin de hepsi var. Kupa yolunu bitirmeme bir tek Emz kaldı. Emz gördüğünüz gibi. <clears throat> Biraz hastayım, kusuruma bakmayın. Zaten zar zor konuşuyorum. Böyle kanala başlamak da istemezdim ama nasip böyleymiş. Bu arada Brawl Stars T R Brawl kulübüne de gelmeyi unutmayın. seksen dokuz kişiyiz, beş, beş yüz beş bin kupayız. Şöyle göstereyim kısaca kulübü. Çok hızlı kupa kasıyorlar. Ben geldiğimde yirmi birinci yirmi ikinci falandım. Şimdi beni geçmişler. Gördüğünüz gibi. Böyle bir kulüp bu da. yüz kupalık adam da var. Ki nasıl girmiş bilmiyorum. Gereken dört bin kupa. on sekiz bin kupalık adam da var. Evet. Ben kendi cezamı kendim veremeyeceğim. Şu an çünkü çok hastayım. Sadece oynayacağız birlikte. Bu arada isterseniz Nono Live'dan yayınlar açabilirim. <coughs> Normalde sesim asla böyle değil. Ama ne yazık ki hastalığımdan dolayı söylemiştim.
Aldık bu adamı. Şurada bir tane Shelly var, o bize çok şey olabilir. Evet. Bunu da aldık. Kalan dört savaşçı. Evet. beş yükümüz var bakalım. Karşımızda kim var? Ona göre davranalım. Daryl. Altılık Daryl. Öldü. Geber. <coughs> Birinci olduk. altmış şey kazandık. elli üçüncü kademedeyim. elli ikideyim, elli üç olacağım. Ve isteyenler beni işte I D'm burada. I D'den ekleyebilirler. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Biraz daha bekleyin. Görmeyenler görsün. Bu arada Gamer'la Gold Brain ikisi benim kuzenim. Diğerleri arkadaşlarım. Şöyle onların da şeylerini göstereyim. Belki şey yaparsınız. Gençliğin ebesi diye bir kulüp derler onlar. Orada tabi doksan bin kupa var. yüz binli doksan bine düşmüş. on dokuz kişi var. yirmi dört en yüksek kupa zaten on beş bin. Buraya da gelmek isterseniz kulüp etiketini görüyorsunuz. Ama sadece davetle. Ama ben size söyleyeyim. Bize gelin. Ama isteyen oraya da gelebilir. Kesinlikle ayrımcılık yapmam. <coughs> Şöyle diğer kuzenim. O bir kulüpte değil, onu da bizim kulübe çağıracağım. Brawl Pass'ı yok bu arada. Sendisi var onun da.
Böyle yani benim bir tane on seviyelik, dokuz seviyelik şeyim var. Ama onu da tam yaptım. Aynı gün hem ee, ne denir, hem aksesuarını şu vardı bende. Gadget'lar yani aksesuarlar ilk geldiğinde parayla satın almıştım. Daha doğrusu altında şunla. Sonra bunları da A Shelly'yi maxladığım gün ikisini de çıkarttım. Shelly'yi maxladığım gün bir de şunu çıkarttım. Böyle. Bir maç daha girelim ama Leon gireceğim. Seçmedi mi lan? Seçmedi galiba. <coughs> Bakalım seçmiş. Leon çok iyi oynayamam bu arada. üç yüz kupa. Şu anlık hedefim kesinlikle Leon'u maxlamak. Başka herhangi bir hedefim yok. Hayır. Gördünüz. Leon alınca karşıma çok güçlü adamlar çıkıyor. Bir de eksi dört diyorum. Bu yüzden pek Leon taraftarı değilim. İsterseniz siz gelirsiniz. Benle birlikte oynarsınız. Dediğim gibi tekrar göstereyim kulübü. Bir de bırakırsınız, üçte bir bakarsınız yüz tane mesaj var. Öyle bir kulüptür. Sizi iyi karşılarlar. Gençliğin ebesine de gitmiştim ama orada çok durmadım. Sonradan buraya geldim. O yüzden gençliğin ebesi nasıldır bilmiyorum. Ama yani yüz bin kupaydı ben baktığımda. Şimdi doksan bin kupaya düşmüş. Biz beş yüz bin kupayız. Ve Büşra hiç kasmıyor. O da mahalleden arkadaşım. <coughs> Hiç kasmıyor. Çok ara sıra giriyor. Murat dokuz bin, o da mahalleden arkadaşım. Game Master'da yine bir kuzenimin şeyiydi. üç yüz kupada Max çıkardı. Bir de Frank çıkarmış. Bir de Bibisi var. Adı Game Master. Ama bu hesabı artık sildi ama nasıl oldu bilmiyorum. Kulüp hala kulüpte kaldı.
Bu arada Frank'i de şöyle çıkardım. Aslında TikTok kullanıyorum bu arada. TikTok'ta bir Amber çıkarma taktiği gördüm. Onu yaptım. Ardından mega kutu açtım. Amber çıkmadı, Frank çıktı. Ama tek bir mega kutu. Yaptım taktiğin hepsini. Taktiği yaptım. Sonra mega kutu açtım. Direkt altı yazdı. Dedim ki kesin Amber geliyor. Frank geldi. <laughs> Tik alalım, bir de tik atalım. Tiki çok seviyorum. Tik tik. <laughs> Evet. Şöyle girelim. Bu arada TikTok'ta herhangi bir videom yok yani. Yenildik olsun. Eğer beni ararsanız TikTok kanalın ismini yazıp bulamazsınız. Çünkü TikTok'a video atmıyorum. Çok gereksiz bir şeymiş gibi geliyor. Bir dakikalık videolar atıyorum. İzlendiğinde mutlu oluyorum. Para kazanmıyorum, bir şey yapmıyorum. Tabii ben YouTube'a da para kazanmak için girmedim. Ama yani yapılan videoları izlemeyi seviyorum. Hmm. <coughs> Müsait olsa bir arkadaşımı çağıracağım da. Bir de Shelly ile oynayalım. Shelly ile de aslında beş yüz on kupa falandım. Gittim dokuz bin kupalık bir tane adamla maça girdim. Birincisinde kaybettik. Eksi altı yedim. Dedim ki ona göre normaldir. O düşük karakterle girdi. Bir dahakinde yeneriz. Sonra bir daha bir daha bir daha derken dört beş kez falan onu oynayıp kaybettim. Sonra kendi çıktı. Acayip kötü bir oyuncuydu. dokuz bine bence bu Brawl Stars ilk çıktığından beri oynuyor. dokuz bine yeni geçmiş.
Sen ultili şeyliğe dalıyorsun. <laughs> Çok güzel bir şey yapıyorsun. Aferin sana. Mario. <laughs> Evet, gel bakalım buraya. On artık Leon alsın bir zahmet. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. İlk videom. Eğer beğendiyseniz aşağıya yorum bırakmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay canlarım. Kapatamıyorum lan. Bay bay.